Ee, Pazar günü bir kongre süreciniz oluyor. E, bu sefer seçilmiş başkan olarak yola devam ediyorsunuz. Düşüncelerinizi, hislerinizi öğrenebilir miyim?
Evet, bu pazar otuz bir Ekim'de e, saat on dörtte Derince merkezdeki Mamikler Düğün Salonu'nda inşallah yedinci Olağan Kongremizi Saadet Partisi Derince İlçe Başkanlığı olarak en güzel, en güçlü şekilde yapmış olacağız. Bu kapsamda tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Son eksiklerimizi de inşallah tamamlamış olacağız. dört yüz tane delegemizi tespit ettik. Bu noktada e, şehri adil temsil edebilmek adına iki yüzü bayan, iki yüzü de erkek olacak şekilde delegelerimizi tespit ettik. Ee, dediğim gibi tüm hazırlıklarımız tamam, heyecan yüksek. Bizler yeni ve daha genç bir yönetim oluşturduk. Bu pazar itibariyle yeni yönetimimizle beraber Derince'de e, tekrardan e, etkili ve yetkili olacak bir Saadet Partisi olması için en güzel çalışmaları yapmaya başlamış olacağız.
Peki Derince'de size karşı geri dönüşler nasıl?
Geri dönüşler çok güzel. E, takribi iki bin kişiyle son bir ay içerisinde temas ettik birebir. E, zaten delege çalışmamız üzerinden de e, yaklaşık bir sekiz yüz kişiyle temas etmiştik. Biz şu anda e, ortamı e, gerçekten e, çok müsait olarak görüyoruz. Saadet Partisi olarak tertemiz geçmişimizle bundan sonraki çalışmalarımızda da tertemiz bir siyasi gelecek Derince'de inşa edeceğimize olan inancımız ve güvenimiz tam.
Peki Derince'de Saadet Partisi olarak kaç tane üyeniz var?
Şu an iki bin üyeye ulaştık. Yani geldiğimizden beri takribi dört aydır iki yüz yeni üye, ortalama iki yüz yeni üye yaptık. E, mahalle mahalle dolaşıyoruz. E, şu an Geçim İttifakı'yla alakalı bir gündemimiz vardı. E, ülkenin e, ve milletimizin geçim derdiyle alakalı, tencere derdiyle alakalı yaşadığı sıkıntıları gündeme getirmek adına bir Geçim İttifakı konseptli çalışma yaptık. Bununla alakalı Derince'nin farklı yerlerinde standlar açtık, gündeme getirdik. Tabii bu çalışmalarımızla beraber bize olan teveccüh ve üye sayısı da her geçen gün artıyor. Ee, bu pazarki kongremizde inşallah bunun en güzel göstergesi olacak. Ee, aynı zamanda bu pazar yapacağımız kongremize Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Kaya Bey de iştirak edecekler. Kendilerini de burada ağırlamış olacağız. Biz tabii bu e, kongremize sadece teşkilatlarımızı değil, Derince'deki tüm halkımızı davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Derince'ye buradan sesleniş olarak söylüyoruz.
Buradan Derince'ye seslenmiş oluyoruz. Herkesi kongremize bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diliyorum.
Sağ olun.